Vuruşları belli edecek. İşaret geldi. Sefa geliyor. Sefa dışarıya attı. Sefa dışarıya attı. Sertaç geliyor. Sertaç ve gol. Sertaç bir sıfır yaptı skoru. İşaret geldi. Mete, o da dışarıya attı. Mete de dışarıya attı. Hayrullah kalede dikkatli. Zahit ve gol. Zahit iki sıfır. İlk iki penaltı vuruşunda hata yapmadı Esenler Erokspor. Şahin geliyor. Şahin ve gol. Şahin attı. Muharrem geldi. Muharrem vurdu. Hayrullah kurtardı. Büyük bir heyecan. Sinan geliyor. Sinan, Sinan ve gol. Şimdi iki iki oldu. Hayrullah kalede. Serhat. Serhat, Hayrullah. Hayrullah. iki iki. Çok kritik bir penaltı. Kurtardı Hayrullah. İbrahim. İbrahim geldi. İbrahim gol! İbrahim üç iki öne geçiyor yirmi dört Erzincan. Hayrullah kalede. İşaret geldi. Sakıp gol. Burak geliyor. Burak vuruyor, gol oluyor. Burak attı. Özcan geldi. Özcan dışarı gitti. yirmi dört Erzincanspor finalde. Finaldeyiz. Çılgınca kutlayın. Alkışlayın bu takımı. İstanbul'dan final biletini alıyor yirmi dört Erzincanspor. Hayrullah kalesinde devleşti. İnanılmaz bir maç. Müthiş bir sevinç. Zafer yirmi dört Erzincanspor'un.